Değerli izleyiciler, herkese merhaba. Bugün yine Acıpayam'ın güzelliklerinden, köylerinden, toprağından, dağlarından, yaylalarından bahsetmeye devam edeceğiz. Ben Doçent Doktor Devrim Alkaya. İnsanımız köyden kente doğru hızla göç ediyor, tarımı bırakıyor. Tabii Acıpayam da bu durumdan nasibini alıyor. Acıpayam'da da pek çok çiftçimiz tarımı ya bıraktı ya da köyünden, ilçesinden büyük kentlere doğru, Denizli'ye doğru göç etti. Uzun zamandır kırsal kalkınma, kooperatifler, köylerimiz, tarım, şehircilik konularında yazıp çiziyorum. Ve son günlerde yaklaşık bu 27. programımız Gireniz FM'de bu bilgileri sizinle paylaşıyor, Acıpayam'ı anlatmaya çalışıyorum. Ancak çoğu kent insanı günlük koşuşturma, yaşam kargaşası, bu siyasal çekişmeler içerisinde kırsalın, köylünün, çiftçinin sorunlarının farkında değil. Hatta yaşadığı kentin sorunlarından veya sorunun kaynaklarından da belki de habersiz. Bugün bizim yemyeşil Acıpayam Ovamız dururken, Çukurova'mız, Gediz Ovamız dururken Arjantin'den, Brezilya'dan mercimek, Afrika'dan tahıl, Sırbistan'dan et, Çin'den ayçiçeği, çekirdek, Ukrayna'dan çiçek yağı veya İsrail hurması gibi ne yediğimizi bile bilmiyoruz. Oysa öylesine güzel, öylesine verimli ovalarımız var ki belki bir süre sonra işte Kurban Bayramı yaklaşıyor, kurban bile bulamayacağız. Biz Acıpayam gibi güzel yerlerin kıymetini bilmezsek, oralara gereken değeri vermezsek. Tabii çiftçi de çiftçiliği bırakmakta belki kendince haklı. Çünkü yem ithal, tohum ithal, zirai ilaçlar ithal ve pahalı. Girdi maliyetleri düşmüyor. Düşmeyince de para kazanamıyor, gelir elde edemiyor. Böyle olunca da belki de tek çare köyden kente göç oluyor.
Topraksız tarım, suda yetişen ürün, neler yiyoruz bilmiyoruz. Belki de hak ediyoruz çünkü köyümüzün kıymetini bilmiyoruz. Aslında şunu söylemek pek yanlış olmaz. İnsan ne yerse odur. Ne yediğini bilmeyen, tarımdan, köyünden, köklerinden kopmuş bir kitle ve güzel günler bizi beklemez. Öncelikle köyümüze, toprağımıza, yaprağımıza, dağımıza, yaylamıza sahip çıkacağız. Kırsal kalkınma yoksa sağlıklı kentleşme de aslında bir hayal. Kalabalıktan şikayet ediyor kent insanı ama köyüne, kırsalına sahip çıkması gerektiğini düşünmüyor. Kırsala sahip çıkılmazsa kitlesel göçle köyler şehre akıyor ve pek çok köyde zaten şöyle bir dolaşın Acıpayam'ın köylerine, çoğu da terk edilmiş gibi görünüyor. Bu durum aslında bir sarmal. Köyler boşaldıkça kentler kalabalıklaşıyor, tarımsal üretim düşüyor, gıda açığı başlıyor ve kent sorunları çözülemez bir hale geliyor. Sonuçta mutsuz insanlar mutsuz bir topluma doğru yol alıyoruz. Acıpayam bir örnek tabii burada. Kırsalda köylü toprağını işlediğinde hayvancılık ile yeterli geliri elde etse köyünden neden çıksın, şehre neden gelsin? Tarımı, kırsalı ihmal ettiğimizde ortaya çıkan sonuç büyük bir işsizlik problemi, aşırı kalabalık kentler, yetersiz alan, yetersiz okullar, hastaneler, konut problemi gibi çözüm bekleyen çok sayıda kente özgü sorunlar. O kadar çok sorun ortaya çıkıyor ki nüfus dengeniz bozulduğunda, köydeki tarımsal üretim azaldığında. Aslında çözüm yok mu? Bence var. İşte girdi maliyetlerini azaltmak, çiftçiye, köylüye, üreticiye hibeler sağlamak, sübvansiyonu arttırmak, Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödenen sosyal primi, sosyal güvenlik primini belki desteklemek, sağlamak. Ancak bütün bunlar merkezi hükümet kararları ile mümkün. Ama yapılamaz mı? Bence yapılabilir. Tabii yerel yöneticilere de büyük görev düşüyor ve bildiğiniz gibi seçimi de yeni bitirdik.
Kırsal bölgeye yerel yönetimler ilk başta sahip çıkmalıdırlar. Bütün ilçelerimizde, buna Acıpayam'da dahil, bir kırsal hizmetler, tarım şubeleri kurulmalıdır. Çiftçinin derdinden haberdar olunmalıdır. Kooperatiflerin kurulması desteklenmeli, gerekirse üye olunmalıdır. Kooperatif marketler, köy pazarları, yöresel ürün fuarları, o belediye, ilçe belediyesine ait ve o ilçe belediyesinden gelen ürünlerin satıldığı tanzim satış mağazaları, iyi tarım uygulamalarının desteklenmesi, belki alım garantili, sözleşmeli tarım yapılmasının desteklenmesi, yeni kooperatifler ile biz köyden kente göçü engelleyebiliriz. Bunun için bir İzmir modeli var. Tüm yerel yöneticilere ben bu İzmir modelini incelemeyi öneriyorum. Tabii kent insanından da ricam var. Nedir? Öncelikle ne yediğimizi bir düşünelim. Gerçekten ne yiyorsunuz? Gıdanın kökeni neresi? Toprağı neresi? Tohumu neresi? Bundan haberdar olun. Her satılanı yemek zorunda değiliz. Biliyoruz ki ne yersek oyuz. Bireysel olarak hepimizin yapacağı şeyler var. Köyü, köylüyü, tarımsal kooperatif ürünlerini, öncelikle kendi köyümüzü desteklemeliyiz. Çağrım sadece Acıpayam'a değil, Tavas'a, Çal'a, Bekilli'ye, Sarayköy'e, tüm ilçelerimize, hatta tüm ülkemize. Kendi köyünüze sahip çıkarsanız, kendi köylünüze sahip çıkarsanız, kendi ürünlerinizi en başta kendiniz satın alırsanız o köyler boşalmaz ve bizler de sağlıklı gıdaya kavuşmuş oluruz. Unutmayalım, ne yersek oyuz. Değerli dinleyenler, ben de bugünkü konuşmamı burada bitireyim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.